Merhabalar, ben Neslihan. Eğitim sistemi böyle mi devam etmeli yoksa değişmeli mi?
Tabii ki değişmeli. Yani ilkokuldan itibaren çocuklar adeta bir kısmı için diyeyim cehennem azabı çekiyorlar. O dar sıralarda, küçük sınıflarda, kalabalığın içinde, oksijensiz ortamlarda sabahtan akşama kadar ezbere dayalı ve sürekli sınav stresi, sürekli sözlü imtihan stresiyle yaşadıkları bir dünya oluyor. Bütün gençlikleri adeta bir kısmı için diyorum burnundan geliyor. Böyle olmaz tabii. Halbuki neşeyle, sevinçle eğitim olması lazım. Film gösterterek, yerinde gösterterek, candan bir uslupla ve faydasını çok iyi vurgulayarak anlatmak lazım. Yani genel kültürün insanlara faydasını, nasıl güzel olduğunu, nasıl insanı güzelleştirdiğini gençler görmüş olsa seve seve öğrenirler. Ama sınıfı geçmek, meslek sahibi olmak için yani çılgınca bir yarış gibi göstertilirse bir kısım insanlara bu azaba ve acıya dönüşür. Yani bir hayat memat meselesi gibi göstertiliyor. Bir hayat yarışı gibi. Kim geçerse kazanır, kim geçemezse batar mantığıyla oluyor. Yani biraz da Darwinist bir mantık oluyor. Böyle olmaz. Herkesi kurtaran, herkesi kendi yeteneğine göre geliştiren, sevecen bir eğitim programı olması lazım ve direkt öğretmeye dayalı olması lazım. Ezbere dayalı olmaması lazım. Yani gençleri zorlayan, onları mutluluktan ziyade strese ve azaba çeken bir sistem olmaması lazım. Bazıları için diyorum tabii.